Evet, ülkücü hareketin ve Türk milliyetçiliğinin siyasi izdüşümü Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Milliyetçi Hareket Partisi çok fazla bedel ödeyerek bugünlere gelmiştir. İlk şehidi Ruhi Kılıçkıran'dan son şehidi Fırat Yılmaz Çakıroğlu'na kadar çok fazla bedel ödemiştir. Çok fazla kan ve gözyaşı olmuştur. Anneler, eşler, kardeşler ağlayarak ama gururla Türk milliyetçiliği fikrine sahip olmuşlardır. Dostlar, hep ülkücü hareket hakkında kötü propagandalar yapılır. Bundan doğal bir şey de yoktur. Çünkü dünyanın hangi ülkesinde olursanız olun, eğer milliyetçiyseniz diğer hedef ülkelerin beşinci kol faaliyeti dediğimiz unsurlar tarafından hedeftesinizdir. İki şekilde hedef alırlar. Bir, ya sizi yok etmeye çalışırlar, yok edemiyorlar ise ele geçirmeye çalışırlar. İşte Milliyetçi Hareket bu merhalelerden geçmiştir. Kurulur kurulmaz yetmiş askeri muhtırasına denk gelmiştir. seksen askeri darbesine denk gelmiş ve beş bin evladını ülkücü hareket ve Türk milleti yolunda feda eden bu davanın lideri çok uzun süre idamla yargılanarak cezaevinde yatmıştır. Evlatlarım, işkenceye dayanamazsanız Türkeş yaptırdı deyin diyebilecek kadar muazzam bir lidere sahipti.